20 yıl iktidarda kalacaksın. Bir sürü vaatte bulunacaksın. Ülkemizi getirdiğin nokta hala açlık sınırının altında bir asgari ücret. 20 yıl iktidardan sonra 20 yıl. Muhterem arkadaşım, böyle bir iktidarın gölgesinde hayat idame ettirilebilir mi? Adalet yok. İş yok. Çalışan için kazanç sürünülecek bir seviyede ve sen diyorsun ki ben yeniden adayım. Vay canına. Hem de daha önceleri söylemişsin. Ben bu kadar hakikaten kendi sesini dinleyip de hayrete düşmeyen bir insanın dünyada olabileceğini tahmin etmiyorum. Tayyip Bey'e eski ifadelerini alın. İki dönem ya, iki dönem. Üç değil. İki dönem bir kişi kendi partisinin başında bile genel başkan olmamalıdır diyor. Türkiye'mizin dördüncü dönemini tamamladı. Şimdi beşinci seneye kendisinde hak görüyor. Kendisini tasdik eden etrafında bir sürü adam var. Hiçbirisinin yüzü kızarmıyor. Ben buna hayret ediyorum. Hiç. Söz bizim değil ya. Kendisinin ifadeleri. İş bu noktaya geldiği zaman zaten artık buna bir çare bulmak mümkün değil. Çünkü insanın yüzü kızarır, ders alır, ibret alır. Ben bir daha böyle bir teşebbüste bulunamam der. Ama işte o vasıflar yoksa bunu demekte de, demede de maalesef kendisine göre hiçbir çare bulamaz. İktidarda kalmazsam benim ardımdan hesabımın görülmesini ne rıza gösteremem diyor Tayyip Bey. Ben hesap vermek istemiyorum.